Şefonun evi kaleye karşı, şefonun evi kaleye karşı. Şefom atmış çizini duvara şöyle, şefom atmış çizini duvara şöyle. Yandım yare, yare bir çare, ben bulamadım gönlüme çare. Yandım yare, yare bir çare, ben bulamadım derdime çare.
İndim dereye, ufara taşlar. İndim dereye, ufara taşlar. Şimdi bizim şefo oraya başlar. Şimdi bizim şefo oraya başlar.
Yandım yare, yare bir çare, ben bulamadım gönlüme çare. Yandım yare, yare bir çare, ben bulamadım derdime çare.
Oh. <laughs> Hocam ağzınıza yüreğinize sağlık. Daha devam ediyor, bitmedi. Final türküsüyle veda edeceğiz. Ee, Rumeli'de yaşayan soydaşlarımıza, Balkanlarda yaşa- yaşayan soydaşlarımıza bu güzellikleri yaşattığınız için, oradan türküleri alıp buraya gelip derlediğiniz için, bu türküleri bize sevdirdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Efendim sizi koromuzun arasına alalım. Yani mikrofonlar sizde dursun. Yabancı olmadığınız bir türkü. Ben veda anonsumu yapayım, ondan sonra türkümüze geçelim. Sevgili izleyiciler, Harman Yerinde sona geldik. Efendim sizden benim bir ricam var. Pazartesi günleri lütfen müzik gününüz olsun. Bırakın filmleri, dizileri. Çünkü bizden sonra çok güzel bir program var. Çok değerli arkadaşım Nusret Yılmaz ve sevgili kardeşim Elif Buse Doğan'ın birlikte hazırladığı bir müzik yelpazesi var. Lütfen T R T müzik ekranlarından ayrılmayın. Aşk için T R T müzik ekranlarında kalın. Hoşça kalın efendim.
Ayna çattım yüzüme, çaldı vurdu yüzüme. Sana söylüyorum ya, kulak versen sözüme. Sana söylüyorum ya, kulak versen sözüme. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Yar mendili oyaladım, baş harfini koyamadım. Eller aldı yarimi, ben yarime doyamadım. Eller aldı yarimi, ben yarime doyamadım. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. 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 Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler.